Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle yazlık bir bluz çalışacağız. Bunun için Alize Diva kullandım. 100 gramında 350 metre var. 3 tane yumak aldım. 3 yumak bence yeterli gelecek. 2,5 numara tığa ihtiyacımız var. 2,5 numara tığımız olsun ve oklavaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Eğer malzemelerimiz hazırsa, eğer kendimizi iyi hissediyorsak vakit kaybetmeden başlayalım. Bluzumuz salaş bir bluz olacak. Onun için 38 bedende, 40 bedende, 42 bedende rahat rahat kullanacak. 38 bedende biraz daha salaş olacak ve belki daha da güzel duracak. Onun için 3 bedenin de kullanabileceği bir bluz bu. Şimdi 100 zincir çektim. 122 tane zincir çektim. Zincirlerin biraz gevşek, dikkat ederseniz. Onun için normal çektiğiniz zincirden biraz daha fazla, biraz daha gevşek zincir atmanız gerekiyor. Trabzanlardan oluşuyor çoğu. Şimdi 122 zincir çektim. Üzerine alıyorum. 1, 2, 3. zincire batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Üzerine alıyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde olacak ve elimizde zincir de dahil, baştaki zincir de dahil 120 trabzan olacak. Çok fazla da sayılara takılmayın. 121 olur, 122 olur, hiç fark etmez. Sıra sonuna kadar trabzanlarımızı yapalım. Tekrar gelelim. Tam 120 trabzanımızı attık. Şimdi dönüyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 ve geri dönüyoruz. Hemen ucuna, hemen önüne. Tekrar trabzanımızı yapıyoruz. İkili trabzan. Her göze birer tane batıyoruz. Bu şekilde de sıramızı tamamlayacağız. Tekrar geleceğiz arkadaşlar. İkinci sıramızı da bitirdik. Tam en son göze battık. Tam 120 trabzanımızı yaptık. Şimdi örgümüze oklavayı dahil etme zamanı geldi. Şöyle şiş gibi tutuyoruz. Sıramızı bitirdik. Bir zincir çekiyoruz ve geri dönüyoruz. Ve hemen şuradan geçiriyoruz oklavaya.
Önündeki gözden alıyoruz, bir sık iğne atıyoruz ve geçiriyoruz. Çok aşırı sıkmanıza gerek yok ama çok da gevşek bırakmayın. Tekrar üzerine almıyoruz bakın. Göze giriyoruz. Bir sık iğne ve taktık. Bir sık iğne taktık. Taktık. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna gelelim. Tekrar buluşacağız. Sıramızın sonuna geldik. Bakın bu şekilde yapıyoruz ve şimdi bunu çıkaracağız. Ve oklavayla işimiz tek sırada bitiyor. Şöyle açalım. Bakın bu şekilde. Şimdi şöyle yapalım. İkisini bir birleştirelim. Evet. Bir. Şimdi çok fazla sıkmadan şöyle çok fazla sıkmadan şuraya bir zincirimizi çekelim. Bunu bir sabitleyelim. Ondan sonra hiç üzerine almadan sık iğne yapıyoruz. Çok sıkı yapmayalım. Bu kadar. Bu şekilde. Burada dikkat edeceğimiz tek şey geniş ilmekleri atlamadan almak. Onun için şöyle yaparak alacağız. Tek tek sırasıyla. Bu sıramızı da bu şekilde yapacağız. Ondan sonra tekrar döneceğiz. İki zincir çekeceğiz, döneceğiz. Tekrar iki sıra, iki sıra trabzanımızı yapacağız. Sonra tekrar oklavayı kullanacağız. Şimdi ben bir bedeni yaptım. Sizlerle paylaşayım. Gözünüzde canlanması açısından. Bakın.
İki sıramızı yaptık. Oklavayla bir sıra yaptık. Ondan sonra bu geniş ilmekleri sık iğne ile birleştirdik ve tekrar iki sıra, tekrar oklava, bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ne kadar yapacağız kola kadar? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 oklava sırası. Oklavayı kullanacağımız 6 sıra. 6 sırayı yaptıktan sonra kola birlikte başlayacağız arkadaşlar. Bunu 6 sıra yapalım. Tekrar buluşalım. Kola geldik arkadaşlar. Ne kadar yaptık? Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trabzan kısmını da 1, 2, 3, 4, 5, 6. En son oklavamızla bu ilmekleri aldık. Kolu yapacağız. Şimdi şuradan ilk ilmeğimizi, bir zincirimizi çekiyoruz. Şimdi 31 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 29, 30, 31. Ondan sonra birinci değil, ikinci ilmeği üzerine almadan sık iğnemizi yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 26, 27, 28, 29 ve 30. 30 sık iğnemizi yaptık. Artık diğer tarafa normal yaptığımız sık iğneleri yapıyoruz. Bakın, her ilmeği aldık, sık iğnemizi yaptık. Rutinde yaptığımız gibi. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yapıyoruz ve tekrar geliyoruz. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Bakın bu şekilde tekrar 31 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4.
28, 29, 30 ve 31. Üzerine alıyoruz. 1, 2, 3. zincire ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bu zincirin üstüne 30 tane trabzanımızı yapıyoruz. Daha sonra örneğimizde olan trabzanlarımızı da geliyoruz. İkili trabzan yaparak geliyoruz. Burada da zincire geldiğimizde 30 trabzan, beden tarafında 120 yaptığımız trabzan sayısı kolla birlikte bu zincirlerle bu zincirin başından diğer zincirin başına kadar 180'e çıkıyor. Ve işlemler tekrar aynı. 2 sıra trabzanımızı yapıyoruz. 180 trabzanımızı, ondan sonra oklavayla bu sırayı yapıyoruz. Tekrar aynı. Ne kadar yapacağız? 7 sıra yapacağız. 7 trabzan sırası ve 7 de oklava sırası yapacağız. Ve bluzumuzun bir bedeni bitecek. Aynı bedenden 2 tane çalışacağız arkadaşlar. Ön arka aynı oluyor. Bunları yapalım. Dikim aşaması için buluşalım. Bluzumuz bitti arkadaşlar. Dikim aşamasındayız şimdi. Şöyle göstereyim size. İki tarafı da aynı yaptık. Şöyle ölçüleri de tekrar vereyim. Şimdi kol kola kadar trabzan sırasını sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 trabzan. Ve oklavayla yaptığımız sıraları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'dan sonra kolu yaptık. Salaş bu bir bluz olacağı için çok fazla uzun düşünmedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. sırayı da yaptım trabzan sırasında ama oklava sırasını 1, 2, 3, 4, 5, 6'da bıraktım. Bakın burada diktim. Burada diktim. Bu tarafı diktim. Bakın kol altından geldim ve şu dikişler, yalnızca şuraları diktim. Buradan atlattım. Şuraları diktim. İpliği uzun bıraktım. Aynen buradaki gibi atlattım ve bu şekilde bir tarafı diktim. Diğer tarafı da birlikte dikeceğiz. Şimdi ölçüleri vereceğim ama yeni yapıldığı için bluz kendini bırakmadı daha.
Bakın, oklava sırası olmasına rağmen şeydir, daha dar. Aslında şöyle bir bluz kullandıktan sonra bir de ütü yapacağız buna. Bir buhar, yani ütü dediğim böyle sıkı bir ütü değil ama hafif buharla üstünden geçeceğiz. Onun için biraz daha kendini bırakacak, daha da uzun olacak. Ölçüleri gene de ben size vereyim. Şimdi omuzdan aşağıya kadar 45 santim. 45 santim ama bir 5 santim daha ütüden sonra bırakacak arkadaşlar. Bunu göz ardı etmeyelim. Hem de koltuk altından diğer tarafa kadar ölçüyorum. 57. Bu şekilde 38 beden, 40 beden, hatta 42 beden rahat rahat giyer. Şimdi yaka açıklığını nasıl yapacağız? Burada ben uzun bıraktım ipimi. Kesmedim hemen. Bakın hala ipim var. Çünkü yaka açıklığını giyerek belirleyeceğim. Şimdi kayık yaka olduğu için isterseniz şöyle biraz omzu geniş bir yaka olarak düşünebilirsiniz. Yani omzu tek omuz düşen bir bluz olarak da hayal edebilirsiniz. Onun için şu omuz tarafını giy çıkar yaparak belirleyeceğiz arkadaşlar. Ben bu tarafı diktim. 50 trabzan sırası diktim. Bu tarafı da 50 trabzan sırası dikeceğim. Yani 80 trabzan burada kalacak. 180 ilmeğe ulaşmıştık biliyorsunuz. 80 trabzan burada kalacak. 80 trabzan giydiğimde yeterli gelirse 80'de bırakacağım. Ben omuz düşük çok fazla istemiyorum ama siz öyle istiyorsanız 80'i denersiniz, 60'da bırakırsınız. Bu size kalmış bir şey. Omuzu düşük de çok şık durur ayrıca. Şimdi omuzları nasıl diktim? Koldan başladım arkadaşlar. İpliğimi geçirdim. Kolun ilk sırasından başladım. Şuradan düğümümü geçirdim. Karşı taraftan da hemen aldım. Şimdi burada sanki şu gözlerle dikimimizi tamamlayacağız. Şimdi şu göze batıyoruz ve bu göze devam ediyoruz. Şöyle buradan birleştiriyoruz. Şöyle buradan birleştiriyoruz.
Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Tabii bu iplikleri daha sonra temizleyeceğim. Şöyle. Bakın görüntü bu şekilde oluyor. Şu gözden alıyorum. Karşısına gelen göze batıyorum. Birazcık sıkıyorum. Bu kadar. Bakın görüntü de bu şekilde temiz bir görüntü oluyor. Arkası da bu şekilde. Bu şekilde yaparak sayıyorum. 50 trabzan gelene kadar dikeceğim. Bu tarafı da diktim. Koltuk altına gelince kolu da birleştireceğim. Kol ucundan başlayın arkadaşlar. Şimdi burada 30 zincir çekmiştik. Yani 30 ilmeği birleştireceğiz. Ondan sonra ipimizi atlatacağız. Şuraya geleceğiz. Şu göze bakın. İlk baştaki şu göze şuraya batacağız. Buradan çıkaracağız. Sonra bu trabzana batacağız. Bu, sonra bu. Yani 3 dikişle birleştireceğiz bu sırayı. Sonra tekrar atlatacağız. Tekrar ilk göze, sonra trabzanın başladığı battığımız yere, daha sonra da şuraya. Tekrar atlatacağız ve bu şekilde de kolu da şöyle dikmiş olacağız. Diktikten sonra ne yapacağız? Şöyle gerdire gerdire hafif hafif buhar sıkalım. Çok fazla ütülemeyelim. Zaten geniş bir bluz. Eğer çok fazla bastıra bastıra ütülersek daha fena salar. O şekilde dikeceğiz. Ve sonra ne yapacağız? Son paylaşım için buluşacağız arkadaşlar. Bunları yapalım. Gelelim. Son paylaşımda birlikteyiz arkadaşlar. Bluzumuz bitti. Gerçekten çok güzel oldu. İsteyen böyle tek omuz kullanabilir. İsteyen arkadaşlar da fotoğrafta da paylaştım. Şöyle bir yaka da kullanabilir. İsteyen biraz daha açık yapar, isteyen biraz daha kapalı yapar. Ve formunu buldu arkadaşlar. Ütüden sonra çok fazla sürmedim ütü. Hafifçe buhar verdim. Arkadan da göstereyim. Arkadan da göstereyim şöyle. Ben 38, 40, 42 demiştim ama bedene bir de 36 ekleyelim. Çünkü mankenimiz 36 beden. Altta kotla gayet şık oldu. İsteyen atletle giyebilir, isteyen atletsiz giyebilir. Yani tercih size kalmış. Nasıl gönlünüz istiyorsa öyle kullanabilirsiniz. Tam 3 yumak gitti arkadaşlar.
Ben yaparken çok keyif aldım. Eminim siz de yaparsanız o keyfi siz de tadacaksınız. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer videolarımın devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı güzel projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.